Evde, arabanızda ya da bisikletinizde halletmeniz gereken yığınla tamirat var ve elinizde hiçbir zaman uygun anahtar bulunmuyor mu? Bugün buna son veriyoruz. Şimdi dikkatle izleyin. Çünkü sizi 80 farklı aletin masrafından kurtaracak marifetli bir aletle tanıştırıyoruz. Ve inanılmaz düşük bir fiyata.
Onlarca aletiniz olmasına rağmen doğru anahtarı hiçbir zaman bulamıyor musunuz? Her amaç için mükemmel çalışan çözüm bizde. Tamamen paslanmış vidaları gevşetemiyor musunuz? Ürünümüz bunu sizin için çocuk oyuncağına çeviriyor. Doğru anahtarı bulamadığınız için en küçük işlerde bile eve tamirci çağırmak zorunda mı kalıyorsunuz? Artık böyle işleri kendi kendinize ve anında yapacaksınız.
Size Snap N Grip'i sunuyoruz. Her büyüklüğe otomatik olarak uyan iki süper hafif çok amaçlı anahtara sahip yenilikçi bir sistem. Snap N Grip, bir anahtarın mükemmel tutuşunu açık bir boru anahtarının esnekliğiyle birleştirir.
9 milimetreden 32 milimetreye kadar her tür vida, somun, civata, halka civata ve boruyu sıkmak veya gevşetmek için çocuk oyuncağı gibi ve süper etkili mükemmel sistem Snap N Grip. İnanılmaz!
Snap N Grip tek başına 80 farklı büyüklükteki anahtara bedel. Bir yapı markette bunun için 300 liradan fazla ödersiniz. Ve tüm bu aletleri her yere taşımanız gerekir ve bu aletler oldukça ağırdır. Snap N Grip'le bir daha bu aletleri taşımak zorunda kalmayacaksınız. Tek ihtiyacınız oldukça hafif ve alet kemerinize mükemmel uyan Snap N Grip çok amaçlı anahtar.
Snap N Grip'in dahiyane teknolojisi patentli 3 noktalı basınç dağılımında saklı. Yani vidalar üzerinde 3 noktaya aynı anda basınç uygulanır. Böylece sıkma ve gevşetme işi çocuk oyuncağı haline gelir. Snap N Grip iki anahtar başlığıyla küçük boyutlu vidalar içindir.
Küçük vida başlığı 8 mm'den 14 mm'ye kadar tüm büyüklüklere mükemmel uyum sağlar. Orta vida başlığını 16 ila 22 mm arasındaki büyüklükler için kullanabilirsiniz. Ve büyük Snap N Grip'i 24 mm'den 32 mm'ye kadar tüm vidalar için kullanın. Sırrımız her şekil ve büyüklükteki vida ve cıvatalara otomatik olarak uyan, kendinden ayarlamalı teknoloji. Yuvarlak, altı köşeli veya dört köşeli hiç fark etmez. Hatta borular ve hortumlar bile artık problem değil. Hangi boyut ve ölçü olduğu hiç fark etmez. Snap N Grip hepsinin üstesinden gelir.
Snap N Grip'i aynı zamanda cırcır anahtar olarak da kullanabilirsiniz. Bu sayede paslanmış vidaları bile kolaylıkla ve çaba harcamadan gevşetebilirsiniz. Vida yıprandığında ve dişleri tamamen aşındığında artık bir çözüm var. Snap N Grip. Bu vidaları ne kadar hızlı gevşettiğine inanamayacaksınız.
Bir boruyu kavramak normal bir anahtarla oldukça zordur. Boruyu çevirebilmek için asla ideal bir tutuş yakalayamazsınız. Ama Snap N Grip'le çok kolay. Çünkü marifetli 3 noktalı basınç dağılımıyla Snap N Grip büyüklüğe otomatik olarak uyar. Snap N Grip her türlü tamirat işlerini kolayca halletmek için ideal alet. Her türlü armatürü onarın, damlatan su bağlantılarını veya gevşemiş kaloriferleri sıkın. Daha hassas işler için vida üzerine kauçuk veya deri bir parça yerleştirin. Böylece çizikleri de engelleyin. Snap N Grip mekanik tamiratlar için de mükemmel bir alet. Motosiklet aynasını takın veya gevşemiş akü vidalarını sıkın.
Kaç kez işleriniz için doğru aleti aradınız ve bulamadınız? Snap N Grip'le tüm büyüklükler için mükemmel alete sahip olacaksınız. Snap N Grip ulaşması zor yerler için de oldukça kullanışlı. Bakın, Snap N Grip otomatik olarak vidanın büyüklüğüne nasıl da uyuyor.
Normalde 80 farklı alete ihtiyaç duyacağınız işlerin hepsini 2 adet Snap N Grip anahtarıyla halledin. Snap N Grip her boy vidaya mükemmel uyum sağlar. Tüm vidaları takmak için Snap N Grip'i saat yönünde çevirin. Sökmek içinse saat yönünün tersinde çevirin.
Kurulum işleri için de her iki Snap N Grip aletini aynı anda kullanabilirsiniz. Açılmayan bir kapak mı var? Snap N Grip'le çocuk oyuncağı. Bisiklet pedalı mı değiştireceksiniz? Snap N Grip'le çok kolay. Kaykay tekerleklerini mi değiştirmek istiyorsunuz? Snap N Grip'i kullanın. Duşunuz mu damlatıyor? Snap N Grip'le anında halloldu. Su borunuz mu sızdırıyor? Snap N Grip'le göz açıp kapayıncaya kadar halledin.
Snap N Grip bahçede de ideal yardımcınız. Gevşemiş raf veya masa ayakları, bir rafı anında sıkmak Snap N Grip'le basit bir iş. Snap N Grip tüm mekanik işler için de ideal. Snap N Grip'i cırcır anahtarı olarak da kullanın. Böylece vidalar hiç olmadığı kadar zahmetsiz. Snap N Grip'le her tür vida ve cıvatayı, büyüklüğü veya şekli fark etmeksizin sıkın veya gevşetin. Snap N Grip tüm vidalara otomatik olarak uyar. Uymayan veya yanlış anahtarlarla uğraşırken bir daha asla sinirlerinizi bozmak istemiyorsanız, ihtiyacınız kesinlikle Snap N Grip. Snap N Grip'le size 500 liradan fazlaya mal olacak 80'in üzerinde aletin masrafından kurtulursunuz. Fakat şimdi bu paranın yalnızca çok küçük bir miktarına hediye paketteki Snap N Grip'e sahip olacakken neden paranızı sokağa atasınız?
Şimdi sipariş verirseniz kendinden ayarlamalı büyük Snap N Grip, patentli 3 noktalı basınç dağılımlı çok amaçlı anahtara ve iki anahtar başlıklı ikinci Snap N Grip çok amaçlı anahtarına özel indirimli fiyatla sahip oluyorsunuz.
Hemen şimdi aradığınızda özel indirimli fiyatla bu muhteşem Snap N Grip'e sahip olacaksınız. Ama durun! Şimdi kaçırılmayacak muhteşem bir fiyat geliyor. Şu an Snap N Grip'i satışa sunuşumuzu kutluyoruz. Bu yüzden bugün fiyatı sizin için yarıya indiriyoruz. Bu stoklarla sınırlı teklifimizi fazla talepten dolayı yalnızca kısa bir süre için sizlere sunabiliyoruz.
Daha neyi bekliyorsunuz? Hemen şimdi siparişinizi verdiğinizde tüm gerekli aletleri her an elinizin altında tutacak yüksek kaliteli ve çok yönlü kullanılabilir Snap N Grip'e sahip olacaksınız.
Bu Snap N Grip paketinin tamamı 300 lira değerindeki aletlerle aynı işi görüyor. Fakat siz Snap N Grip'e şimdi sipariş verirseniz en düşük fiyatına sahip olacaksınız. Fakat dikkat! Bu stoklarla sınırlı teklifimizi fazla talepten dolayı yalnızca kısa bir süre için sizlere sunabiliyoruz.
Daha neyi bekliyorsunuz? En iyisi şimdi şu an arayın, siparişinizi verin. Bu kaçırılmayacak ürüne sahip olun. Kendinden ayarlamalı büyük Snap N Grip, patentli 3 noktalı basınç dağılımlı çok amaçlı anahtara ve iki anahtar başlıklı ikinci Snap N Grip çok amaçlı anahtarına özel indirimli fiyatla sahip oluyorsunuz.
Karşınıza bir kez çıkacak bu fırsatı şimdi değerlendirin ve farklı ödeme seçeneklerinden birini seçin. Kredi kartı ya da kapıda ödeme seçeneklerinden biriyle bu muhteşem ürüne sahip olabilirsiniz. Evde, arabanızda ya da bisikletinizde halletmeniz gereken yığınla tamirat var ve elinizde hiçbir zaman uygun anahtar bulunmuyor mu? Bugün buna son veriyoruz. Şimdi dikkatle izleyin. Çünkü sizi 80 farklı aletin masrafından kurtaracak marifetli bir aletle tanıştırıyoruz. Ve inanılmaz düşük bir fiyata.
Onlarca aletiniz olmasına rağmen doğru anahtarı hiçbir zaman bulamıyor musunuz? Her amaç için mükemmel çalışan çözüm bizde. Tamamen paslanmış vidaları gevşetemiyor musunuz? Ürünümüz bunu sizin için çocuk oyuncağına çeviriyor. Doğru anahtarı bulamadığınız için en küçük işlerde bile eve tamirci çağırmak zorunda mı kalıyorsunuz? Artık böyle işleri kendi kendinize ve anında yapacaksınız.
Size Snap N Grip'i sunuyoruz. Her büyüklüğe otomatik olarak uyan iki süper hafif çok amaçlı anahtara sahip yenilikçi bir sistem. Snap N Grip, bir anahtarın mükemmel tutuşunu açık bir boru anahtarının esnekliğiyle birleştirir.
9 milimetreden 32 milimetreye kadar her tür vida, somun, civata, halka civata ve boruyu sıkmak veya gevşetmek için çocuk oyuncağı gibi ve süper etkili mükemmel sistem Snap N Grip. İnanılmaz!
Snap N Grip tek başına 80 farklı büyüklükteki anahtara bedel. Bir yapı markette bunun için 300 liradan fazla ödersiniz. Ve tüm bu aletleri her yere taşımanız gerekir ve bu aletler oldukça ağırdır. Snap N Grip'le bir daha bu aletleri taşımak zorunda kalmayacaksınız. Tek ihtiyacınız oldukça hafif ve alet kemerinize mükemmel uyan Snap N Grip çok amaçlı anahtar.
Snap N Grip'in dahiyane teknolojisi patentli 3 noktalı basınç dağılımında saklı. Yani vidalar üzerinde 3 noktaya aynı anda basınç uygulanır. Böylece sıkma ve gevşetme işi çocuk oyuncağı haline gelir. Snap N Grip iki anahtar başlığıyla küçük boyutlu vidalar içindir.
Küçük vida başlığı 8 mm'den 14 mm'ye kadar tüm büyüklüklere mükemmel uyum sağlar. Orta vida başlığını 16 ila 22 mm arasındaki büyüklükler için kullanabilirsiniz. Ve büyük Snap N Grip'i 24 mm'den 32 mm'ye kadar tüm vidalar için kullanın. Sırrımız her şekil ve büyüklükteki vida ve cıvatalara otomatik olarak uyan, kendinden ayarlamalı teknoloji. Yuvarlak, altı köşeli veya dört köşeli hiç fark etmez. Hatta borular ve hortumlar bile artık problem değil. Hangi boyut ve ölçü olduğu hiç fark etmez. Snap N Grip hepsinin üstesinden gelir.
Snap N Grip'i aynı zamanda cırcır anahtar olarak da kullanabilirsiniz. Bu sayede paslanmış vidaları bile kolaylıkla ve çaba harcamadan gevşetebilirsiniz. Vida yıprandığında ve dişleri tamamen aşındığında artık bir çözüm var. Snap N Grip. Bu vidaları ne kadar hızlı gevşettiğine inanamayacaksınız.
Bir boruyu kavramak normal bir anahtarla oldukça zordur. Boruyu çevirebilmek için asla ideal bir tutuş yakalayamazsınız. Ama Snap N Grip'le çok kolay. Çünkü marifetli 3 noktalı basınç dağılımıyla Snap N Grip büyüklüğe otomatik olarak uyar. Snap N Grip her türlü tamirat işlerini kolayca halletmek için ideal alet. Her türlü armatürü onarın, damlatan su bağlantılarını veya gevşemiş kaloriferleri sıkın. Daha hassas işler için vida üzerine kauçuk veya deri bir parça yerleştirin. Böylece çizikleri de engelleyin. Snap N Grip mekanik tamiratlar için de mükemmel bir alet. Motosiklet aynasını takın veya gevşemiş akü vidalarını sıkın.
Kaç kez işleriniz için doğru aleti aradınız ve bulamadınız? Snap N Grip'le tüm büyüklükler için mükemmel alete sahip olacaksınız. Snap N Grip ulaşması zor yerler için de oldukça kullanışlı. Bakın, Snap N Grip otomatik olarak vidanın büyüklüğüne nasıl da uyuyor. Kurulum işleri için de her iki Snap N Grip aletini aynı anda kullanabilirsiniz. Açılmayan bir kapak mı var? Snap N Grip'le çocuk oyuncağı.
Bisiklet pedalı mı değiştireceksiniz? Snap N Grip'le çok kolay. Kaykay tekerleklerini mi değiştirmek istiyorsunuz? Snap N Grip'i kullanın. Duşunuz mu damlatıyor? Snap N Grip'le anında halloldu. Su borunuz mu sızdırıyor? Snap N Grip'le göz açıp kapayıncaya kadar halledin.
Uymayan veya yanlış anahtarlarla uğraşırken bir daha asla sinirlerinizi bozmak istemiyorsanız, ihtiyacınız kesinlikle Snap N Grip.
Şimdi sipariş verirseniz kendinden ayarlamalı büyük Snap N Grip, patentli 3 noktalı basınç dağılımlı çok amaçlı anahtara ve iki anahtar başlıklı ikinci Snap N Grip çok amaçlı anahtarına özel indirimli fiyatla sahip oluyorsunuz.
Dahası var. Hemen şimdi aradığınızda özel indirimli fiyatla bu muhteşem Snap N Grip'e sahip olacaksınız. Ama durun! Şimdi kaçırılmayacak muhteşem bir fiyat geliyor. Şu an Snap N Grip'i satışa sunuşumuzu kutluyoruz. Bu yüzden bugün fiyatı sizin için yarıya indiriyoruz. Yani her iki patentli Snap N Grip çok amaçlı anahtarla birlikte kesinlikle en düşük fiyatla bu ürüne sahip olacaksınız.
Ve bununla da bitmiyor. Hemen şimdi siparişinizi verdiğinizde tüm gerekli aletleri her an elinizin altında tutacak yüksek kaliteli ve çok yönlü kullanılabilir Snap N Grip'e sahip olacaksınız.
Bu Snap N Grip paketinin tamamı